Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontür.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Beyaz arka tepe kelebekle karaçil dolapçıyı attım. İki dişi havada. İkisi de güzel güzel takılıyorlar. Attığım gibi görmüş olduğunuz gibi bayağı bir yükseldiler. Martılar çıkın aradan. Hadi kızım, hadi kızım. Bir de güzel yuvarlıyorsun ki var ya, maşallahım var. Hoppa, oynamaya başladı. Aferin benim güzel kızıma. Kara nereye gittin? İşte burada geliyor. Gel benim güzel kızım, gel. Aferin benim güzel kızıma. Aferin. Maşallah benim kızıma. Uuu, sana da maşallah güzel kızım. 10 numara geldiniz. Teşekkürler. Neyse bir bekleyelim. Şunları sokalım. Bakalım yeni atabileceğimiz var mı? Hemen apaçiler kümes üstüne çıktılar zaten. Kanadını yeni açtığımız dolapçılar. Dün Murat uçurdu diye biliyorum ama uçurmamış da olabilir. Dün kanadını ben açtım. Hemen de kümesin üstüne fırladı zaten. Bu yeni ve rokete bağlayacak gibi duruyor. Kanadının açıldığını fark etmiş bir dolapçımız. Gel. Hemen gözünü severim. Kaçayım maçayım demeyin la. Ben şunu içeri alayım da. Derken alamadan gidiyor.
Gitme lan. Gitme lan. Gidiyor. Tuncay Tütaş kanalına doğru gitti derken uzaklaşıyor. Şu an. Oo, baya baya gitti. Kuş kaldıramıyorum ya. Hepsi kümese girdi. Şunları bir boşaltayım. Arap geldi arkadaşlar. Tuncay Tütaş kanalının oradan kalktı. Şu an kümede diye biliyorum ama bizim iki avare oraya attı. Bu olması lazım. Evet. Bakıyoruz. Aa, bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu ne? Karabaş erkek. Karşıda. Tıppo. Döneğin yanında kalmış. <coughs> Ha, bu dişi olan Arap dolapçı. Arkasındaki çaparı. Onun arkasındaki bizim Arap dolapçı. Şu Arap kelebeğimiz ve Arap kelebek dişimiz ve Arap dolapçı kalktı. Hadi, hadi. Gel, gel. Gel. Gene gidiyor. <clears throat> Karşıya indi. Şu an Civciv Ahmet'in üstünde. Oradan dönüyor mu? Döner mi? Dönmedi. Dönüyor. Hadi, hadi. Hala gidiyor. Mimar Sinan Camisi'ne doğru gitti. Yusuf dayının o tarafa geçti şimdi. Ya bozlar gene çatırdadı orada. Sabah sabah. Oo, Turanların o tarafa geçti şimdi de. Geçti de geçti. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Kuşlar iyice karıştı birbirine. Evet, alttan alttan gene geliyor. Döndü, büyük binayı kondu. Ben şu düzleri bir kapatayım arkadaşlar. Aman düzleri açayım. Dönüşleri kapatayım. Bunların hiç uçmaya niyeti yok. Ortalığı karıştırmasınlar. Ana kondu dedim. Kuş tekrar kalktı herhalde. Aynen. Acilen şunları bir salayım.
Arkadaşlar dolapçımız indi. Döneği kaybettiydim. Şu an mavi baskı ötüyor. Kuşları açtığım gibi geldi maşallah. Bu arada kümesi boşalttığım gibi oyunlu Mardin'imiz, daha doğrusu kostüm olan Mardin, görmüş olduğunuz gibi roket maşallah var. Neredesin Jumbo? Bildiğin Jumbo ama güzel bir uçuşu var. Kümesi boşalttığımız gibi Arap dolapçı buraya gelmeyi başardı. Ötüşün bakalım. Oo, Martı nereden geçtim la? Evet. Helal olsun sana be. Takla atmıyorsun ama güzel uçuyorsun. Aha, dolapçı gene kalktı arkadaşlar. Derken bu Mardin kalktığı zaman da bunları da çatırdatıyor. Dolapçı gene geliyor. Ve turdaki kuşlarla beraber turda o da. Bakayım ne yapacak, bir şey yapacak mı? Düz geliyor. Armut gibi geldi. Evet. Bu armut gibi geldi. Sinekli Mardin'imizle beraber kostüm Mardin'de bayağı yüksekte görmüş olduğunuz gibi. Aa, çat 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 yapıyor. Hop, takla attı. İnanmıyorum. Yerini sevmeye başladı anlaşılan. Taklayı da çevirdiğine göre. Ve bayağı da uzaklaşıyor. Şu an Yusuf dayının üstünde yani. Artı iki tane kuş var tepemde. Aa, güzel. Dönüş kuşu mu acaba? Diyecektim. Döndüler. Demek ki dönüş kuşuymuş. Bu arada Arap dolapçı yere inmiş. Yere inmişken ben buna bir abanayım, yakalayayım arkadaşlar. Az sonra dönerim. Şöyle bir de düzlere vuralım. Uçanları görelim, uçanları diyecektim. Uçmayanları çekiyorum ya. Heh, uçanlar burada. Gördüm, gördüm sizi. Mardinler armut gibi düşüyor. Utanın lan, utanın. Şu kostümden utanın be. Tank gibi kuş uçuyor ya.
Siz anca öyle patırdayın ya. Hiç affı yok. Ben bunu şutlarım. Anca kanat sesi var bu Mardin'in. Bak görüyor musun? Hem jumbo hem kostüm hem de patır patır gidiyor geliyor. Hayvan yorulmak bilmiyor ya. Sesi, kanat sesi yok ya. Şuraya bak. Ve hepsi de buraya attı. Toplu katliam. Bak. Görüyor musun? Uçması gerekenler uçmazken kostüm uçuyor. Hala turda. Helal olsun sana. Neyse sopamızı da indirelim. Bu arada arkadaşlar kümesimizin yeni üyeleri de var. Onları da tanıtalım. Çekimimiz boş geçmiş ya. Ay ay. Yaşlılık işte. Eğilemedim. Eğilemedim. Arkadaşlar bu kuşu ne olduğunu bilmiyorum. Dün sabah telefonum yanımda değildi. Şarjım az diye <coughs> almadım yanıma. Şarja takıp öyle çıktıydım yukarıya. Ve o arada kümesi açtığım gibi, kızım bir durur musunuz? Şuradan bir çıkartayım sizi de. Kümesi açtığım gibi sadece Mardinlere attıydım. Onlara kuş göstermek için yere kuş açtım. Arkamı döndüğümde kuş şuradaydı. Yemlikte yem yoktu. Yemlikte yem yoktu. Bir baktım. Kuş karşıda yok. Lan dedim bu kuş nerede? Gene dedim hayal mi görüyorum demeye kalmadı. Bir baktım kümesin içinde. Geceden kalma bir kuş. Direkt kendini kümese attı. Daha doğrusu atmış. Arkamı döndüğümde kümeste gördüm. Yemi burada dolduruyorum. Hiç fıy fıy gelmiş girmiş. Ben posta diyorum. Murat buna dolapçı diyor ama dolapçı posta kırığı mı yoksa Kosova mı çözemedim. Kuyruk üstü var. Dönüş kuşlarında genelde kuyruk üstü olmuyor. Bir de bunun çekimi var. Kümesin üstünde armut gibi yakaladıydım. Akşam kaçağı olarak geldiydi. Buna da dönüş kuşu diyoruz. Şöyle ki ayağında ilk etapta ben fark etmedim. Ayağında markası varmış arkadaşlar. Bu ayağındaki markadaki soy ismi dönüş kuşu besleyen birisinin soyadını taşıyor. <clears throat> Oradan yola çıkaraktan dönüş kuşu olabilir diyoruz. Artı bir tane de böyle kafası patlamış.
Paçoz bir Mardin var. Bunu artık Murat mı yakaladı, Fikret mi yakaladı? Nereden geldi bunu bilmiyorum. Bu yeni, kümesin yeni üyesi. Murat o Mardin'i saldığına göre ben de bunu salsam mı ya? Salayım gitsin ya. Neymiş bakalım. Kaçak geldiyse zaten çatıyı tanıyordur. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 3 tane yeni kuşumuz var. Mardin'in şeyini bilmiyorum. Geliş güzergahını, şeyini, kaçak mı geldi, elden mi geldi, yoldan mı bulundu? Bu arada kargelen atmaca seyri alemdeler. İyi, benden uzaklaşsınlar da. Nereye giderlerse gitsinler. Neyse, çok uzun bir çekim oldu. İşten geldim. Sabahın köründe dönüştü, şuydu buydu derken <coughs> bayağı bir adrenalin oldu. Şimdi kuşları toparlayıp gidip yatmam lazım ki gece rahat rahat çalışayım. Bu çekimde bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim.